Selam, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ki ipek kirpik taktırdım ve ipek kirpik hakkında bilinen yanlışlar, doğrular, nasıl dikkat etmeliyiz, nasıl kullanmalıyız, bunlar hakkında bugün sizlere bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle ipek kirpik taktırmaya nasıl karar verdim? Şöyle, ipek kirpiği ben çok, yani taktıran insanlara çok beğeniyorum. Daha volümlü, gösterişli duruyor. Hiçbir şekilde rimel ihtiyacınız olmuyor. Bu şekilde ben istiyordum zaten ama etrafımda diyorlardı ki hani kirpikleri çok fazla döküyor, çok yıpratıyor, böyle söylemler vardı. Neyse, ablam taktırmıştı daha birkaç yıl öncesi. 3 ay kadar kullandı ve kirpiklerinde herhangi bir sorun olmamıştı. Buna istinaden ben de bir cesaret ipek kirpik taktırmaya karar verdim. Şöyle ki ipek kirpik aslında tek tek takılıyor. Volüm ipek kirpik var, bir de klasik ipek kirpik var. Ben klasik ipek kirpik taktırdım. Volüm ipek kirpik daha fazla böyle hacimli ve daha gösterişli duruyor, dolgun duruyor. Ama ben ipek kirpik tercih ettirdim çünkü tek tek takılıyor. Bu da aynı şekilde dışarıdan dışları uzun, içeri tarafa doğru kısalıyor. Böyle yaptırdım. Yani ilk yaptırdığımda ben biraz daha böyle seyrek yaptırmıştım ama şu an yoğun yaptırdım. Videodan da anlaşılacağı üzere kirpiklerim. Yine ipek kirpikte şeyi ayarlatabiliyorsunuz. Klasik ipek kirpikte hani çok yoğun mu olsun, doğal mı olsun. Hatta bazıları bayağı sadece rimel görünümü yaptırıyorlar. Uzunluğunu da ayarlayabiliyorsunuz. Ben en uzununu yaptırdım halde bu şekilde. Şöyle ki dikkat etmeniz gereken şeyler aslında çok basit. Belli kurallar var. 3 ayda bir bakıma, ay 3 haftada bir bakıma gitmeniz gerekiyor. 3 hafta sonunda zaten kirpikleriniz yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. 3 hafta sonra bakıma gidiyorsunuz. Dökülen kirpiklerin yerine yenilerini takıyorlar. Bu şekilde 4 ay boyunca kullanıma devam edebiliyorsunuz. Ama tabii ki arada bir ara vermek gerekiyor.
İlk ipek kirpik yaptırdığınızda
24 saat boyunca kesinlikle su değdirmiyorsunuz. Daha sonrasında kesinlikle su değebilir. Hiçbir sorun yok. Duş alabilirsiniz. Hatta ben tatile gitmiştim. O zaman mesela daldığınızda bir çok su yüzüne size çarpıyor ve rahatsızlık hissi veriyor. Ama onun dışında herhangi bir suyla ilgili sorun olmuyor. Rimel kullanmamanız gerekiyor. Yağlı bakım ürünleri kullanmamanız gerekiyor. Çünkü onları kolaylıkla çıkartıyor kirpikleri. Nasıl oluyor kullanımı da? Şöyle ki hemen tabii şunu da çıkartayım. Şöyle bir zaten kuaför bunu veriyor. Temiz bir şey. Kirpiklerinizi her sabah kalktığınızda taramanız gerekiyor. Göstereyim hemen. Şu an ayna yok ama. Üstten yukarıdan aşağıya doğru tarıyorsunuz. Kirpiklerinizi ayırıyorsunuz. Ben bugün taramamıştım.
Bu şekilde taramanız gerekiyor. Her gün düzenli olarak taramanız gerekiyor. Kirpikler bir hafta sonra yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. Hani kirpik elinize geldiğinde böyle kirpiğinizle birlikte geliyor. Bir korkmuyor değilsiniz tabii ki, bir tırsıyorsunuz. Ama normalde de kirpik dökülen bir şey, dökülüyor ve yenisine yenisi çıkıyor. Ama ipek kirpik olduğunda dökülen kirpiğe baktığınızda kirpiğiniz gözüktüğü için biraz üzücü olabilir. Ama ben kirpiklerimi tamamen çıkarttırıp baktığımda herhangi bir şey yoktu. Kirpiklerim aynı eskisi gibiydi. Yakınımda, çevremde de aynı şekilde ipek kirpik kullananlar var. Uzun sürede kullananlar var. Herhangi bir sorun olmuyor. O yüzden bence ipek kirpik yaptırmanızı öneriyorum. İpek kirpik lifting'den hani biraz daha volümlü, daha kalıcı oluyor. Bakımlara gitmeyi eksik etmeyin. Onun dışında kesinlikle ipek kirpiği tavsiye ediyorum.